Doktoruna Danış'la yeniden sizlerleyiz. Doktor Tolga Evren'le beraber. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim siz.
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Yeşil çayımızı içiyoruz.
Çok güzel.
Maskemizi takıyoruz ve hijyenimize önem veriyoruz. Bu dönem gerçekten de çok önemli.
Evet, şeyi de bir programımızda da çayları anlatacağım. Hangi çayların insan vücuduna birinci olarak tabii ki yeşil çay ama ondan sonra onun yanında bazı çaylarımız var.
Yeşil çay.
İşte kekikti, karanfildi vesaireydi. Bunların ne şekilde insan vücuduna etki ettiğinden de bahsedeceğiz.
Bahsedeceğiz. Onu da hatırlatalım.
Şimdiden söyleyeyim de evet seyircilerimiz şey yapsın, hazırlansın.
Evet. İzleyicilerimize. Evet, bağışıklık sisteminden bahsetmiştik, hatırlayacaksınız.
Evet.
Bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gereken bir dönemdeyiz. Ve bunun için de kilo vermemiz gerekiyor. Yani kilo vermemiz derken tabii ki fazla kilolarımızı vermemiz gerekiyor. Bununla ilgili neler söyleyebiliriz? Yani daha doğrusu fazla kilolarımızdan nasıl kurtulabiliriz?
Şimdi fazla kilo dediğimiz şey bugün internette de var bunun hesaplanması. Vücut boy endeksi dediğimiz, göbek çevresi endeksi dediğimiz endekslere bağlı olaraktan kişi kendi kilosunun fazla olup olmadığını çok rahat anlayabilir. İşte 25'e kadar vücut boy endeksinde 25'e kadar doğaldır. 25'ten sonrası hafif kiloludur. 30'dan sonrası kiloludur. 35'ten sonrası da obezite dediğimiz aşırı, çok aşırı kiloluk, mortalite dedikleri bir duruma doğru giden bir kiloluk durumu ortaya çıkabilir.
Kilolu.
Bu durumda yapılacak şey kişinin önce kendini bilmesi lazım. Ben kilolu muyum, değil miyim? Bir. İkincisi, su içsem bana yarıyor demeyecek. Bu çok önemli.
Bu çok söylenen bir söz, evet.
Çünkü hayatımda en çok duyduğum söz bu.
Su içsem yarıyor, değil mi?
Yani o zaman ben su da içiyordum, diyordum ama 17 yaşlarında 110 kiloydum. Bir sene sonra 18 yaşında 68-70 kiloya kadar düştüm. Ve sonra spor yapmaya başladım, işte voleybol hadiseleri falan bana ondan sonra gelir. Ve hayatımın en güzel dönemlerinden birisiydi orası o zamanlar. Çünkü kendimi kuş gibi hafif hissedip tamamen her şeyden arınmış gibi görüyordum. Yani tabii egzersiz konusuna geldiğimde anlatacağım edeceğim ama gençlere özellikle söylemek istediğim şey şu ki mutlak surette spor yapsınlar, egzersiz yapsınlar. Çünkü bizim dönemlere nazaran şu anda gördüğüm kilolu gençler çok fazla var. Ve sadece 17-18 yaş değil, 30-35 yaşına kadar olan kitlelerde bu oran çok fazla artıyor. Peki bu fazla kilonun bağışıklığa ne gibi bir şeyi var? Vücutta fazla miktarda yağ hücresi olduğu zaman diğer hücrelerin kapasitesini örtmeye başlıyor. Hareket limiti azalıyor.
En büyük organımız nedir bu konuda? Karaciğerdir.
Karaciğer.
Karaciğer yağlanmaya başlıyor. Karaciğerin yağlanmaya başlaması demek, vücudumuzun zehirlenmeye başlaması demektir. Çünkü fabrika orada. Geleni ayrıştırır, işe yaramayanı atar. Fakat yağlanan karaciğer bir türlü o vazifeyi tam manasıyla yapamaz. Dolayısıyla bu kiloları da vermek gerekir. Ne yapmak lazım? Diyelim ki 25 ile 30 arasında bir kişi fazla kiloları varsa, kaç öğün yiyorsa ve yaşı 35'ten yukarı, 40'tan yukarıysa mutlaka günlük öğün adetini 3'ten 2'ye düşürmesi lazım. Hızlı olarak kilo vermek istiyorsa sulu oruç dediğimiz bir oruç sistemi var. Yani akşam saat 8'de 9'da yemek yedikten sonra herhangi bir şey yemiyorsunuz. Sabahtan itibaren aç karnına devamlı su içiyorsunuz.
Su içiyoruz.
2 litre kadar su içiyorsunuz. Bu durumda saat 11-12 gibi vücut otofaji dediği bir sistem yapmaya başlar. Bu nedir? Vücut kendi yağından enerjiyi sağlamaya başlar. Yani kendi yağlarını eritmeye başlar. Onu aktif ve hale çevirir, enerji haline çevirir. Çevirdiği zaman vücut yağdaki kitleden kurtulmuş olur yavaş yavaş. Bunu haftada bir veya iki kere yaptığınız zaman ayda en aşağı 3-4 kilo verme imkanınız vardır. İkincisi de birinci de dediğim gibi öğün sayısını bu yaşlarda öğün sayısını mutlak surette 2'ye indirmek lazım.
Azaltmak.
Bu takdirde de ne oluyor? Sabah kahvaltı olayını kaldırın bir kere. Evet, çocuklar ve gençler için demiyorum, okul çağında olanlar.
Kahvaltıyı, öyle mi?
Ondan sonraki kişiler için söylüyorum. Sabah kahvaltı ve şeyini kaldırın. Brunch dediğimiz bir şey var. Saat 11 civarında. 11-12 civarında bir hafif bir yemek. Hafif bir yemekten kastım proteini içeren, eden bir yemek sistemini sağlamak ve daha sonra da akşam 7'den önce mutlaka sebzesi bol, efendime söyleyeyim salatası bol olan ve eti de olan bir yemek yemek. Ama burada karbonhidrattan mümkün olduğu kadar kaçınacağız. Eğer karbonhidrat varsa ki yani makarna veya pilav varsa yanında ekmeği o sofraya sokmayacağız zaten. Eğer yoksa bir dilim kadar esmer bir ekmek, tam buğday ekmeği veya ona benzer ekşi mayalı bir ekmek yemekte fayda var. Beyaz ekmek de yasak. Çünkü beyaz ekmek doygunsuzluk getirir insana. Onu söyleyeyim. Daha birçok zararları var da onları bilahare ayrı bahsetmek lazım.
Onunla ilgili ayrı bir program yapalım beyaz ekmekle ilgili.
Tabii, tabii. Şimdi bu süre zarfında kişi zayıflamaya başladıkça vücutta bir Aktivite dengesizliği meydana geliyor. Çünkü alışmıştır vücut ona. Nasıl söyleyeyim size? Diyelim ki 28-30 civarında olan bir kişiyle endeks 24-25 civarında aynı boyda olan kişilerde mide kapasitesi farklıdır. O kişide mide daha büyüktür. Dolayısıyla da doygunluk hissi biraz geç gelir. Dolayısıyla bir zaman ama mide öyle bir organdır ki gittikçe küçülmeye başlar. Siz kilo verdikçe gittikçe küçülür ve evet odur.
Midem küçüldü dediğimiz şey aslında doğru yani.
Yani diyelim ki 4-5 kilo verdiğiniz zaman 4-5 kilo vermeden evvelki yemeğin aynısını 4-5 kilo verdikten sonra yerseniz fenalık geçirirsiniz.
Evet.
Şişkinlik geldi, hazmedemiyorum vesaire diye. Bu sağlıklı bir gidişat demektir aslında. Öyle de deneyebilirler. Buyurun.
Peki saat kaçtan sonra mesela bir şey yemememiz gerekiyor? Hani diyorlar ya mesela akşam 6'dan sonra bir şey yemeyin. Bu doğru mu?
6-7 evet doğrudur. 6-7 akşam yemeğini yiyeceksiniz. Ondan sonra eğer bir canınız çok çekiyorsa 9-9.30 gibi bir meyve. Ama benim tercihim salatalıktır veya havuç. Ha oldu meyve, elma mutlaka olması lazım.
Meyve de yine.
Diğer meyvelerden yiyebilirler.
Hani şimdi evde de olduğumuz bir dönemdeyiz. Böyle akşamları televizyon karşısında oturup böyle işte çaylar, kahveler, işte tatlılar falan onlara hiç girmiyoruz yani. İzleyicilerimize duyurulur, yakınlarımıza da duyurulur burada.
Bir tavsiyede daha bulunabilir miyim? Daha basiti var bunun.
Tabii.
Hani insanlar tabii birdenbire böyle bir açlık şeyine girdikleri zaman kriz de gelebilir. Yani bir şeyler istiyorum falan. Çünkü alışmış bir kan şekeri, insülin şekeri seviyesi falan var.
Yememiz gerekiyor. Evet.
O zaman yapacakları çok basit. Bir kase az yağlı bir yoğurt, içerisine bu yulaf kepeği veya yulaf ezmesi. Bir çorba kaşığı doldurun. Liftir. Hem bağırsakları, mideyi tertemiz yapar, atar. Hem de doygunluk hissi verir. Çünkü içeride şişer o.
Evet, izleyicilerimize tekrar hatırlatalım.
Midede şişer.
Bir kase yoğurda yulaf, değil mi?
Az yağlı yoğurt.
Az yağlı. Evet, onu da dikkat çekmek lazım. Peki günlük su tüketimi ne kadar olmalı?
Mutlak surette 2-2,5 litre civarında olmalı. Yani erişkin bir yaşa geldikten sonra bu miktarı, yani 16-17 yaşlarından sonra eğer aktif bir hayatları da varsa ve spor yapıyorlarsa asgari bu 2 litre, 2,5 litre suyu içmek lazım. İşleyen demir ışıldar diye bir laf vardır. Yani ne kadar içerseniz böbrekler o kadar çalışır.
Çalışır.
Ne kadar çalışırsa böbrekler o kadar sağlıklıdır. Tabii her yaş için söylemiyorum. Kronik hastalıkları olanlar doktorlarının mutlaka tavsiyesine göre hareket etmesinde fayda var.
Tavsiyesi. Peki çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Yeniden tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz. Ama bir hatırlatma da yapıyoruz tabii ki. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hepinize kilosuz günler diliyorum.